Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerleyim arkadaşlar. Ee, güzel oyuncumuz e, Alp Navruz e, tatilden yeni e, foto paylaştı. E, arkadaşlar e, Alp Navruz'un e, Instagram hesabından paylaştı yeni karelerini. Ben de videomda düzenleyip sizlere sunuyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. İyi seyirler diliyorum. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın, mutlu kalın, takipte kalın.